Memo hayır Memo.
Memo.
Hadi gel.
Memo yazık günahtır lan. Yapılmaz burada bir insan.
<laughs> Yok, bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım.
Ya üzülüyorum ya muhabbete dahil
Yemin et. Yemin et.
Vallahi yapmayacağım.
olmadığım için.
Vallahi yapmayacağım. Hala aynı yerde misin Ufuk?
Demiri tutmuyor ya.
Harbiden aynı yerdeymiş. Yoo.
Bu ne şimdi?
Ay, ay.
Bu neydi şimdi?
Lan Memo daha yeni geçtin.
Yok lan öncekiydi herhalde, pardon.
Heh.
Doğru doğru.
Abi sayıda güvenilmiyor.
Allah bu ne yapıyor ya? Bu başımı döndürüyor bu.
Öncekiydi o, kafam karıştı.
Aa! <laughs> Lan hain Sait.
Aa!
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni GTA değil, PUBG Mobile parkuruna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün parkuru ekiple birlikte, Fury ekibiyle birlikte bu parkurda yapacağız. Umarım hoşunuza gider. Böyle seviyorsanız sadece insan ve koşmalı parkurlar böyle like atarsanız arkadaşlar anlamış olurum. Umarım hoşunuza gider. Arada böyle ekiple birlikte bu parkurları da oynuyoruz PUBG tarafında. Hadi bakalım. Like atıp abone olabilirsiniz. Hadi bakalım, iyi seyirler. Ya Sait önde başladı ama ya.
Şimdi yenlerim. Burada öyle başlamayacaksın. Burada şöyle.
Ha öyle mi? İşine bak işine. Lan beyler mermi atın şuna. Ya bak beleş geçiyor ya. Lan düşme.
Hangi Osman bana yumruk attı aşağıda?
Ya ne yumruğu ya. İşine bak hemen bahane ha.
Hayır.
Aa! Hayır ya.
Ağlama ağlama.
Abi. Ya ulan hain Sait. Tam arkandaydım lan.
Ağlama ağlama. Şimdi kim o bana yumruk atan arkadan gelsin bakayım buraya.
Ersin abi attı abi. Vallahi ben atmadım.
Gel gel.
Ya
Şimdi hepiniz var ya. Hepiniz dayak, şimdi dayak manyağı yapacağım hepiniz. Gelin buraya.
benim canıma bak, ben niye yumruk atayım? Ben zaten bak ölmüşüm ya.
Kim attı lan bana yumruk? Memo gel lan buraya.
Kanka Memo gibiydi ama.
Ya sal beni, sal beni, sal.
Ulan sen kimsin bana? Bana sen yumruk attın değil mi?
Evet evet.
Ben atmadım kimseye.
Yemin et.
Vallahi. Ben yeni geldim zaten.
Memo.
Tamam Memo gel sen geç, sen geç, sana ellemeyeceğim. Kimdi bana yumruk atan?
Kim vurdu lan?
Eros.
Lan Ufuk.
Lan
Vallahi ben atmadım abi.
Geldim. Abi ben
Hain Ufuk. Oğlum adama niye yumruk atıyorsun lan?
ha?
yeni yeni geldim ya.
Sen niye bana yumruk atıyorsun lan? Ha?
Ya abi ya.
Ha, Ersin sen bana yumruk mu atmıştın gelirken?
Ben değilim, ben değilim. O ben değilim.
Harbi mi?
O ben değilim.
Doğru söyle bak.
Gerçekten o ben değilim.
Valla.
Vallahi o ben değilim.
Tamam, tamam neyse hadi.
Şey ya Ufuk kanka.
Abi ben bak basılıyorum şu an.
AFK taklidi yapıyor. AFK.
Ulan Memo'ya bak, hemen de geçmeye çalışmış ha.
Mehmet abi buraya bas abi.
Ne oldu ki? Daha yeni geldim.
Hemen de geçiyor buralara ha.
Yarım kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir saniye.
Neyse ben...
Ersin'e bak ya.
Ya geride kaldım ya kanka.
Ah be.
Oğlum Hı?
Sait dün sen yoktun. Memo'yu tokatladım işte yalvarıyor.
Ay düşecektim az daha.
Neyi de tokatladın kanki?
Bunda fark
Harbi mi?
Lan nerede tokatladın
attım lan.
Memo o kadar düştü mü ya
ya?
Heh.
abi?
Yok.
Eros şahit değil misin kardeşim?
Huh, tamam.
Ben bilmem abi.
<laughs>
Bir parkur önde bitirdi diye.
Bir parkur mu?
Evet, bir parkur. Kuşlu olan da.
Ay soldaki öldürüyordu değil mi ya? Üf.
Soldaki mi? Tamam.
Sağdaki kanka ya.
Aynen aynen.
Öldürüyor.
Yok bir şey yok bir şey yok.
<laughs>
Soldaki öldürüyor dediniz değil mi? Yanlış anlamadım.
Yok kanka soldaki geçiyordu işte.
Tamam tamam.
Ay. Düşüyordum az daha.
Ya saçmalığa bak.
Memo soldakinden geçtim. Geçiliyormuş.
Ne biçim parkur lan burası?
Kanka yanlış atlamışım o zaman.
Ay lan nasıl durdum ya.
Abi dün sana şey yaptım.
Hadi.
Geçtin. Bugün o öyle bir şey yok, haberin olsun.
Hayır. Aa! Abi hayır, hile var ya. Lan düştüğüm yere bak, ucunda düştüm.
Son. Gene bizim mekana mı geldi?
Ya ucunda düştüm aynen ya. Öf. Abi çok saçma ama ben oraya kadar var ya terledim ya.
Aa buraya yetişmiyormuş lan. Buraya yetişmiyormuş lan. Ana düştüm yere bak.
Nasıl yetişmiyor?
Yani yetişmiyormuş yani. Direkt ucuna zıplayacağız.
Hayır hayır.
Ya.
<laughs> Saçma sapan.
Abi hile var ya.
Değişik bir yermiş burası. Güzel ama hoşuma gitti.
Ya.
Şey değil.
Düştüğüm yere bak.
Ersin ne oldu kardeşim ya? Geçiyordun ya.
Ya kanka takıldım ama ya. Of.
Ah be.
Ah bak ve
Ya düş lan.
A few moments later.
Ya olamaz ya.
böyle arada bir çekirdek çıtlayıp Ersin'i izleyesim var böyle arada.
Tamam çitle geliyorum ben.
Bakıyorum ben bir yandan arkaya. Ama gözükmüyor.
Ya işine bak kardeşim. Bak geldim bak.
Oo, afiyet olsun Sait.
İşte burada sıkıntı yaşayacağım ben.
Eyvallah. Eyvallah. Nerede kanka?
Hadi bakalım. Kanka burası.
Abi inşallah ayağın kayar düşersin.
Lan! <laughs> Adamın duası ışık hızıyla tuttu ya.
<laughs>
Harbiden düştün mü?
Evet düştüm ya.
Abi biliyorum.
Yani
Abi yeter ya.
hayır duası etse kendine.
Vallahi hayır duası tutar mı bilmiyorum kanka onun ya.
Kanka Ufuk'un öyle ya.
Ya tutmaz ya.
Yine düşerim.
Ufuk bak.
Ufuk şimdi hayır duası gelsin kardeşim.
Kardeşim boğulacaksın yavaş dur. Ya oğlum şu kim ya üstümdeki?
Ya Allah zıplıyor.
Bunlara sola gideceğim. Daha demin sağa gitmiştim.
Ufuk orada mı öldün?
Ya hain insan.
Son iki tanesi beni çıldırtıyor ya. Bu yüzden Frosty Ice Tea içiyorum.
Rahatlıyor musun o şekilde?
Aa, oyun bug'a girmişti. Yanmış ekran.
İşte yaşıyorsan senin ağız zevkin yoktur bu arada.
Evet yine geldik oraya, hadi bakalım. Lan ya yapma şu hareketi, yapma ya. Geriye gidiyorum düşüyorum. Geriye gitmesem çıkacak ya.
<laughs> Ersin abi görüşürüz.
Ya abi herkes gitti ya. Bir Eros kaldı.
Mehmet bu arada sana adaşının selamı var. Özel.
Özel selam.
Aleykümselam.
Aa,
Ya Memo bile ya. Vallahi var ya.
Kanka en arkadasın herhalde.
Aynen.
Haberin olsun. Hatırlatayım dedim.
Biliyoruz kardeşim, biliyoruz.
Ya çok gittim Memo, dur dur. Lan vurma.
Ay.
Buralara gelmek için ne çabalar. Ya abi ya.
What was it?
Allah'ım ya, yine geldik oraya ya.
İnşallah düşersiniz.
Abi oraya harbiden niye atlayamıyorum ben ya?
Oy yaptım.
Ersin bir tane vur.
İşine bak. Ufuk. Ufuk git buradan. Zaten geçemeyeceğim ki.
Oo kanka.
Geçemiyorum. Zaten geçemiyorum. Geçemiyorum zaten. Ya Memo.
Ay.
<laughs>
Lan Ufuk git buradan.
Kanka tek attın.
Memo yapma Memo.
Tek attın.
Memo
Tek attın.
Memo Memo.
oğlum yürü gidin. Ben size güvenmiyorum oğlum. Gidin lan.
<laughs>
abi finish'e
Şş, kanka.
Tek attın hadi.
geldim.
Kanka gidin buradan gidin. Gidin buradan gidin.
Tek attın. Çok bekleyince atlayamıyorsun ona göre bak. Dikkat et.
Tamam git. Git.
Tamam bekliyorum hadi.
Yine tuzak muzak vardır şimdi bu arada.
Abi öyle bir şey yok. Abi mouse takılıyor. Gelme.
Beyler gidin. Dur şu hızlı koşmayı da. Heh tamam %100'müş.
Memo hayır Memo.
Memo.
Hadi gel.
Memo yazık günahtır lan. Yapılmaz burada bir insan.
<laughs> Yok bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım.
Ya üzülüyorum ya muhabbete dahil
Yemin et. Yemin et.
Vallahi yapmayacağım.
olmadığım için.
Vallahi yapmayacağım.
En arkadalar ya,
Vallahi mı?
Aynen.
muhabbetin olduğunu anlayamıyorum ya.
Ufuk bak sakın yapmayın. Direkt çıkarım ha. Direkt <laughs> hayatta uğraşmam bir daha. Memo git lan. Memo ben sana güvenmiyorum oğlum ya.
Kanka dokunmayacağım diyorum sana ya.
Tamam.
Oğlum salın lan adamı. Alo.
Memo bir
Aa.
Allah.
tur aşağı atla o zaman. Bir tur aşağı atla Memo. Bakayım.
Bak şuradan bakıyorum hadi gel.
Bir tur aşağı atla. Ufuk'la birlikte aşağı atlayın. At, Ufuk ikiniz atlayın.
Bak burada bekliyorum hadi.
Yemin et. Bir tık daha geri git.
Abi inanma.
Ya nasıl geleceğim sen zıplayana kadar oradan?
Bir tık daha geri git. Lan Ufuk git buradan.
Tamam al gittim.
<laughs> Hayır tuttum lan.
Hayır.
Tuttum git buradan.
Vur vur vur.
<laughs> Vurur ya yine bak. Lan. Tamam. Arkadaşlar benim bölümüm geldi. Sıra bende. Dayak zamanı.
Ya abi ya.
Ben map'i bitireceğim anam hala sıra bana diyor ya.
Ya işine bak işine bak şimdi asıl.
Biz burada eğleniyoruz. Sen gittin mi oraya kadar harbiden?
Ben 11'deyim kanka.
Biz birbirimizi bekliyoruz.
Ya biz harbi mi?
Adama bak.
Kanka
Adama bak kanka.
Geç. Beyler biz ona geçemiyoruz diyoruz, haberiniz olsun.
bağımlı bağımlı.
Geçemiyoruz
Tabi tabi.
Lan
deyin daha
Lan
adamı
mantıklı olsun.
lan Memo.
bekliyoruz oğlum. Manyak mısın?
Ya yere git psikolsuzlar bilmesem.
Lan Memo çık lan.
Git git şuradan.
Allah'tan var ya bir dakika Ersin'i bekledi ha. Sabahtandır geçemiyor.
Vallahi Memo full beni bekliyor.
Yo bekliyorum bak bak.
He sabahtandır ey diye bağıran benim ben değil mi?
Bak şimdi nasıl tek atıyorum.
Memo full beni bekliyor ha.
Aynen aynen.
Aynen lan bekliyoruz biz Sait. Ayıp ettin Sait.
Psikolsuzlar ya. Ya yerine gider psikolsuzlar.
Allah.
Geçemiyoruz deyin de kabul edin şunu.
Ha, var ya yemin ediyorum hayattaki şansım ya.
Sait ayıp ettin.
Ölmüyor karakter abi.
Vallahi Sait büyük ayıp etti. Yani takım arkadaşlarını beklemeyen.
Aynen. Ne oldu parkur prosu? Ne oldu? Parkur prosu.
Kardeş ben öne geçince genelde size bulaşıyordum.
He?
Bekliyordum en azından yani bu da bir bekleme.
Ya bırak sen öyle geçtin ama arkana bile bakmıyorsun arkana.
İmkansız. Memo'yla bir ara yaptık mesela değil mi Memo? Bunları
Adam alt
Aynen kanka.
arbaletle vurduk.
tuşuna bile basmıyor.
<laughs> Arbaletle vuruyorduk mesela sizi.
Arka tuşu yok adamda. Adamda
Ne ara unuttunuz hemen ya.
İnşallah finish değildir burası.
Hop tamamdır. Evet.
Abi finish şurası. Solda. En dipte. Ben gittim.
Eros kardeşim.
Neredesin lan Sait?
Ben mi? Ben 13'e 12'deyim ama.
Ya abi şaka mı bu, zıplamıyor?
12 mi? Ulan oğlum biz daha 4'teyiz ya Sait.
Oğlum çok saçma bir yere geldim ben ya.
Neyse.
Kanka çok saçma bir yerdeyim ben. Sen rahat ol.
Sait.
Ha.
Sağ mı sol mu lan? Sağ değilmiş, tamam solmuş.
Tamam ben finishteyim. Ekran açsana, ben seni bir izleyeyim.
Aynen aynen.
Ya aynen aynen. Yürü git.
Aynen.
Git lan finish'e.
<laughs>
Ekran aç ekran.
Tamam tamam buldum buldum.
Neyin sağ ya?
Ben finish...
Buldum kanka.
Ulan inanmıyorsunuz mu finishte oldum? Alın ekran açtım ha.
Ya işine bak ya.
Osmanlı'na bak. Al bak finish yazıyor işte. Al, alsan bitecek.
Nerede yazıyor?
Al.
Aa harbi ya. Finish orası.
Finish yazmaz ki.
Adamlara bak ya.
Finish yazmaz ki bir kere, yalan söylüyor.
Ya uğraştıkları parkur bu muydu abi? Beni bununla mı uğraştırıyorsunuz ya?
Lan yok, eğlenceli dedik.
Üf, ekran açsana.
Bu eğlenceli olan.
Ekran aç ekran. Ekran aç, seni izleyeyim ben. Ne yapıyorum burada?
Bak. Bak.
Sabah akşam parkur oynuyor adam.
Harbi. Ya var ya Sait, sen dua et.
Yani şurada.
Ben orayı geçemedim, takıldım ya. Tek atıyordum ha. Harbi tek atıyordum ya.
Ya Ufuk git şuradan, psikolojimi bozdun
Dur bari
Geldim
ya.
alttan Ersin abi izleyeyim.
en uçta, en uçta düştüm.
Ama bir ekran açsana bir seni de izleyeyim merak etme.
Ya git ya.
Allah aşkına bir ekran aç.
Ben şimdi çok ilerideyim. Eğer görürsen sıkıntı çıkabilirsin.
Said abi.
Ha. Ne oldu?
Geziyorum ben buralarda.
Kanka görüyor musun Eros'u?
Yukarıda çıkılmıyor.
Bak aşağı. Aha sol mu sağ mı lan?
Ulan Osman'a bak ya.
Sol mu sağ mı? Taşa bak.
Bakayım.
Lan dün ben de öyle ha Eros, helal lan.
Bakıyorum abi.
Hangisi?
Bakayım.
Hangisi?
Sanki onu ben hatırlayamıyorum ya.
Alttan.
Abi sağ sağ.
Aa, galiba.
Sağdan devam edin.
Ha. Aa!
Aa buradan gözüküyor abi.
<laughs> Nasıl?
Ben de.
Ne var orada?
Benim burası gözüküyor. İlk başta sağa atlayacaksın abi.
Lan sağda öldüm zaten hain. <laughs>
<laughs>
Demek ki sol o zaman.
Aa hadi ya.
Oha!
Bakıyorum.
Yani %50 ihtimalde çözdü.
Abi NASA'dan arıyorlar. Ufuk NASA çağırıyor seni. İstiyorsan bir başvur. Bu beyin fazla zaman tek başına taşıyamazsın. Paylaş onu.
Kıskanma kıskanma. Ama kıskandı ya.
Yo vallahi alacağım ama ben bu beyni şey yapamam yani.
Ya Memo bile geçmiş ya. Burası ne böyle?
Memo geçiyor ya, ben anlamadım ha.
Neyse. Neyse ciddi oynama. Ciddi gaming.
Aynen ciddi gaming'e başla.
Başlıyorum abi. Hassasiyet düşürelim.
Aa öldü.
Sus lan sen.
Yandan olmuyormuş. Lan tutunamadım. Hayır. <laughs> W'ye bastım ya. W'ye olunca arkadaşlar bırakıyor hain.
Neyse. Koşmuyor ya. Böyle şey.
Aha sol mu sağ mı? Hadi bakalım. Abi yine sağ değildir herhalde değil mi ya?
Sol, sol.
Ya işine bak ya.
Oha. Saymış. Lan hiç de hatırlamıyorum hangisi olduğunu. Ha. Hadi geçti bakayım.
Oha geçişe bak. Tamam. Okay.
Her zamanki gibi sonuncusun.
Hayır! Lan düşüyordum az daha ya.
O ne biçim bir zıplayış lan?
Hop. Hop. Tamam. Bak tek atıyorum mesela şu an. Şu an easy. Lan hangisiydi lan unuttum. Ha neyse bu.
Sol sol sol.
Hayır. Bir dakika. Heh. Tamam şimdi.
Sol sağ. Sağ şimdi. Sağ sağ.
Lan!
Alo.
Lan hain sol sağ dedin ya.
Ya ilki soldu ya.
Ya ilkini niye kattın sen şimdi işin içerisine? Tamam. Sağ.
Sol sağ sol sağ sağ.
Lan dur kafamı karıştırıyor. Sol sağ sol mu?
Sol şimdi. Değilmiş pardon. Bir dakika bir daha şimdi bir daha bir daha tamam.
Sol sağ sağ.
Aklıma geldi şimdi tamam. Sağ sağ demiştim ya sağ sağ orasıymış.
Sol sağ. Tamam burası sağ sağ.
Sol sağ sağ.
Onu tamam onu öğrendik. Bir sonrakini söyle şimdi.
Sonra bir sonraki sol sonra sağ sağ.
Hayır. Sol sağ sağ. Sol sağ sağ sol sağ sağ. O şekil mi?
Sol sağ sağ sağ.
Nasıl? Tamamdır o zaman. Çözdüm olayı. Sol sağ sağ.
Ama her şeyi izlemek zevkliymiş. Sen beceremiyorsun şimdi.
Ya işine bak ya. Bak bakalım kim gelmiş buraya kadar. Evet şimdi.
Onlar benim arkadaki kolsuzlarım.
Sol mu?
Sol sağ, sol sağ sağ yaptın mı? Sol sağ sağ.
Aynen yaptım onu.
Sola bas bundan. Sola bas iki tane sağ.
Ya bu ne ya?
İki tane sağ.
Tutuş.
Hala aynı yerde misin Ufuk?
Demiri tutmuyor ya.
Harbiden aynı yerdeymiş. Yoo.
Bu ne şimdi?
Ay, ay.
Bu neydi şimdi?
Lan Memo daha yeni geçtin.
Niye uçurmuyor?
Kanka niye koşuyor ben onu anlamadım.
Ya böyle uçacaktım işte. Denk gelemedi sadece ya. Bak bak. Ya niye zıplatmıyorsun beni ya? Kanka bunun görevi bozulmuş.
Zıplama. Yok lan o diğerleri büyüktü. Bu normal zıplamalı bu. Sen zıplayacaksın.
Tamam. Hop. Tamam. Sağ sağ. Hop. Şimdi sol muydu?
Sol.
Spiderman.
Sol değil mi?
Sol sol sol. Sonra sağ sağ.
Şimdi ne yapıyorum?
Sol kanki sonra sağ sağ.
Ya ulan.
Tamam.
Oha Ufuk'a bak hala orada.
Okey. Beyler ben bitirdim. Allah'a emanetsiniz.
Bunun solundan geçiyorsun. Soldan geçtim ben. Soldan soldan en soldan.
Aa doğru doğru. Şimdi?
Sonra en sola tutun. En sola tutun. Dümdüz devam et. Dümdüz devam et. En sola tutun. Orada bir tane daha tuzak varmış.
Aa doğru doğru.
Aynen. Sol.
Böyle gideyim mi lan?
Git git git. Bir şey olmaz orada.
Tamamdır. Doğru hatırladım.
Adam her hafta bunu mu oynuyorsun? Ne yaptın?
Ya her hafta ya.
Abi adam sıkılmıyor ya.
Lan! <laughs> Ya ne güzel gidiyordum ha.
Lan Memo'yu göremiyorum. Fark attım ya.
Herkes kendini dengeyle kıyaslıyor kendini.
Bu ne şimdi? Beni öldürüyor bu. Ah! Lan Eros neredesin? Heh tamam düzeldi.
Aha.
Eros'la kapışacaktı.
Oyuna ping mi giriyor? Ne oluyor? Lanet yere geçmem lazım.
Oha bu ne ya? Lan! Ah be.
Bu Ersin? Ulan Ersin.
Kanka bayağı da şey yaptık ama ya. Gerideydik. Lan lan lan. Aa fırlatmadı ya.
Hızlı zıplamadım bence.
Bastım da.
Ya abi niye tutmuyor ya?
Ah be Ufuk abi, ölürken gördüm seni.
Eros yerde misin lan sen?
Yerdeydim. Yine öldüm. Ama bu sayılmaz ki ya.
Ah tamam.
Kardeşim seni alttan beklemiyorlar mı?
Burada tuzak var ha, ileride dikkat et. Ondan sonrakinde.
Yine mi?
Yoktan öncekiydi herhalde, pardon.
Heh.
Doğru doğru.
Abi sayıda güvenilmiyor.
Allah bu ne yapıyor ya? Oğlum başımı döndürüyor bu.
Öncekiydi o, kafam karıştı.
Aa! <laughs> Lan hain Sait.
Aa! Kanki ben o tuzağa takılmadım biliyor musun? <laughs>
Yuh. La bal deresi ya.
Oha!
Arkadaşlar Sait'i gördünüz. Tuzak kurdu bana. Teessüf ederim kardeşim.
Sen buraları dün geçtin mi geçmedin mi?
Dün geçtim ben buraları da unutmuştum işte.
Ya.
Şimdi hatırladım.
Abi, sen o kadar gitmedin abi.
Ana!
Ben geçtim burayı. Sonra oda verildi ya. Allah. Sait tuzak kurmuş arkadaşlar.
Lan yok ben takılmadım valla. Ben sola zıpladım çünkü.
Heh, şöyle atlarız gibime geliyor. Ya bu ne ya? Bir dakika. <laughs>
Ne yapıyorsun kanka?
Kanka şurayı birazcık içeri girmeye çalışıyorum ya. Koşu mesafesi olsun diye.
Ya.
Sola zıpla. Sola sola en sola en sola zıpladım ben. Ben sana zıpladım.
Ulan dışarı atlamayayım bak sonra ha. Direkt şuraya atlasam.
Köşeye doğru zıplayacağım işte.
Direkt şuraya atlasam.
Bence atlama. Tuzak varsa nane yersin sen bilirsin.
Hop.
Güzel. İyi zıpladım. Biraz soldan git istiyorsan.
Hain oyunu ya. Oh be.
Arkandaki leşlere baksana bir leşlere. Bir dön bak bakayım bir arkana.
Yok ki.
Leş işte. Derken.
Kimse gözükmüyor.
Soldaki sandalye. Soldaki sandalye.
Ya. Eminsin değil mi bunda?
Ha eminim yandım orada bir kere.
Kanka bak şurada işte bıraktım ben. Bak şu maviler var ya.
Ha o da soldan ikinci.
Hop.
İlk ortadakinden gitmiştim. Sonra soldanmış. İkincisiymiş.
Sol mu?
Sol sol. Sen ona gitme o düşürür seni. Öyle yetişmez sanki ya.
Ay şeyden tamam hatırladım ya kanka. Doğru onu kenardan alıyordum ben.
Hmm.
Hatırladım. Hallediyorum.
Çekirdeğim bitecek ya valla.
Aa.
Lan oğlum şeyin üstüne çıksana. Sandalyenin kafasına çık.
Ben hep dün var ya, dün hep öyle yaptım ha, biliyor
Oraya zıpla.
Beyler, beyler en sonuncu sağ mı sol mu?
musun?
Orta.
Bakayım. Sen neredesin?
Zıplamalı yerde misin? Zıplamalı yerdeyse sağ sağ sağ.
Aynen. En son bak.
En sonda mısın?
Sağ.
En sonsa sağ kanka.
Ah!
Nasıl?
Zıplamıyor bu.
Nasıl?
Ersin senin yaptığını yapmış. Koşmuş adam.
Ay sen de mi koştun?
Osman.
Ben de koştum da.
Ya saçmalığa bak ya.
Osman ya. Ha oradan zıplasana oradan. Zıpla öyle.
Ya öf, işine bak ya.
Dünün yayın kaydı vardı mı arkadaşlar? Ben çok önemsemedim ama.
Var var. Gir gir bak şeyde ama. Biraz orta olabilir.
He.
Scrim arası yaptık. Biz Scrim'e girmeyecektik ya. Abi bir ghostluyorlar, böyle bir şey yok ha.
Allah Allah. İlk defa mı oldu dün? Çok şaşırdım ben.
İlk defa ya. Dedim.
Allah Allah. Hiç ghostlamazlar normalde. Çok şaşırdım.
Hiç kusura bakmayın, bir daha gelmiyoruz dedim. Gördün mü bak.
Onlar nerede abi?
Dedi ki hemen delay'i arttırıyoruz. Gördünüz zaten delay arttı.
10 saniye. Hayır.
5 saniye.
Aa 10 saniye mi attılar?
5 saniye doğru konuş.
<laughs>
5 saniye.
Aynen.
7 de olabilir. Tam tartışmaya açık.
Sait bu hangisi? Ortadaki mi diyeceğim?
Soldan ikinci. Soldan ikinci.
Ha.
Ortadakinden geçtim ben de yanında.
Ben dün bunların hepsini deniyordum da sonra zaman kalmadı, çıktım ben ya.
Neye zaman kalmadı?
Scrim'e girdik tekrardan. Adamlar dedik bu sefer ghostlamaz herhalde.
Ha.
Ya şuraya bak, bitiyormuş lan. Harbi burası son muymuş?
Buradan sonra aşağı gidiyor. Aşağıdan sonra bir yer şu ışınma yerlerine gideceksin. Aşağı ineceksin şimdi.
Ha. Beyler çok güzel bölüm var bak burada. Halledersiniz.
Ben soldan geçmiştim. İnşallah yol yoktur burada da. Sonlayanmayasın da. Sonuncu da ölüyormuşsun da giderim oraya.
Nasıl? Lan şş, bir şey yok değil mi orada?
Ben bilmiyorum ki ben soldan geçtim. Sağa bilmiyorum. Devam et.
Abi çıldıracağım.
Ama hep full sağ mı lan bunlar?
Neyse Allah'tan kolay bu. <laughs>
Ya abi bu ne?
Aa can gitmiyor. O zaman buradan şuraya zıpladım.
Yemin ediyorum vakit israfı ya. Kafadan 5 dakikada.
Allah bu ne ya?
Öldü.
Saçmalığa bak ya.
Ya.
Lan bir de şuradan zıplatıyormuş, uçuruyormuş beni.
Ya.
Ay çok iğrenç.
Bu ne? Oha.
Ameno. Tomanata dorime.
Hangisi kanka? Bu ne lan?
Kanka onu da ben söylemeyeyim artık. Bul bakalım.
Merak ettim bulacak mı? Allah billahi.
Saitçim. İşine bak Sait, işine bak. Aa Sait. Lan.
Abi bu ne? Memo'ya fark atıyordum ya. Niye bitirdin ki?
E?
Ne?
Ya kanka ya.
Kanka.
Ha yeni gel.
Sait burayı geçememiş ya. Lan nasıl basit bir görsen var ya.
Ne kadar zor. Kanka nasıl geçtin?
Çok.
Nasıl tek attın?
Yapıştır bir tane daha yapıştır.
Eyvallah eyvallah.
Dur.
Basit basit easy arkadaşlar. Güzel de.
Allah vallahi helal olsun, ben buraya geçemezdim yani.
Yapıştır bir tane daha.
Çok takıldı. Orayı geçemezsin sen zaten. Parkur prosu geçer kardeşim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Parkur umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki GTA 5 online face to face parkur, rampa her neyse artık görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.